Herkese merhaba beyler bayanlar. Bugün kutusunu açacağımız ürün AMD'nin Ryzen 5 7600 modeli olan AM5 sokete sahip yeni nesil işlemcisi. Hemen şu şekilde açalım. Açamıyoruz. Bir dakika. Ulan açıl. İlk önce işlemcimizi alalım köşeye. Kutunun içeriğine bakalım bir. Evet, kutunun içinde bir adet tanıtım kitapçığı, bir adet AMD Red Team kağıdı çıkıyor. Onun dışında Ryzen 5 7600'ün içinden stok soğutucu çıkıyor. Hemen şu şekilde bakalım. Güzel korunaklı bir şekilde geliyor. Arkadaşlar, üzerinde kendi termal macunu ile geliyor. Genel olarak güzel bir soğutucuya benziyor fanı. Ama bu işlemciyi soğutacağını hiç düşünmüyorum. Şu şekilde örgü kablo ile geliyor. Şunu hemen kutusuna geri yerleştirelim macunla. Evet, hemen işlemcimizi kutusundan çıkartalım. Görmüş olduğunuz gibi yeni nesil AM5 soket. Biliyorsunuz AMD de LGA soket tipine geçti Intel gibi. Artık pinler yok Intel'deki gibi, pinler anakartta. Gerçekten AMD işlemci tasarımı olarak bu sene güzel iş çıkarttı. Ben çok beğeniyorum tasarımını. Performansını bakacağız. Ekstra olarak performansına bakacağız. Ben genelde Intel'ciyimdir ama şu an toplayacağım sistemde AMD'ye yer verdim. İşlemcimiz Ryzen 5 7600 3.8 GHz ile geliyor. 32 MB ön belleğe sahip, 6 çekirdekli AM5 LGA sokete sahip bir işlemci. Tam bir oyun canavarı diyebilirim. Şu an alınabilecek fiyat performans, ki artık fiyat performans demeye bin şahit lazım. Şu an bu işlemcinin kutulu hali 8-9 bin liraya satanlar bile var. Sistemin montaj videosu da gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Destek çıkmayı unutmayın. Hoşça kalın.